Yalanla, günahla, nefsin çirkinlikleriyle geçiriyoruz. Bu çirkinlik niye? İnanıyoruz, inanmıyoruz, kafirdir, mümindir konuşmuyorum. Hamdolsun bütün ümmeti Muhammed cümlemiz ehli imanız. Ama yakinimiz bir değil. Şu kağıttır. Hiçbir kimse çıkıp buna ekmek demez. Hiçbir kimse çıkıp buna koyun demez. Ahirete bu kadar yakinimiz gelirse yalan kalkar, haram kalkar, zina kalkar, kavga dövüş biter. Dünyada iki kişinin kavga ettiğini göremezsin. Haram yiyen bir kimseye karşılaşamazsın. Var, öylese yakini yok. Bu ilmel yakin, aynel yakin, hakkel yakindir. Yakınlık üç türlü. İlmel yakin, Avustralya kıtası var. Görmedim. Ama ilmel yakin biliyorum böyle bir kıta var. Aynel yakin, televizyonlarda görüyorum. Şu Irak Savaşı dolayısıyla Avustralya kıtasında dahi harba karşı gösteriler var. Nümayişler var. Bu da aynel yakın oldu. Televizyonda gördüm Avustralya'yı. Uçağa bindim, yarın gittim. Bu da hakkal yakın oldu. Biz ölüme ilmel yakin mi, aynel yakin mi, hakkel yakın mı inandık sen söyle. Şimdi sual bende. Yok. Allah biliyor hakkel yakın inansan rengin sararır, bir bardak su içemezsin. İşte Abdül, Sehil bin Abdullah Tüsteri. yirmi sene oruç tuttu, yirmi günde yemek şartıyla, tuzsuz arpa ekmeğiyle. Bari biz şudur budur, işi uzatmayalım, konuya dönelim. Sen bu konuyu bir düşün. Yakinimiz var, derecesi nedir? Eğer hakikaten ahireti müşahede ettiyse, kendini ahiret yoluna vermiş, dünyanın lezzet nimetlerini hiçe saymış hale gelir. Sen muhatabım değilsin. Muhatabım değilsin demek sana söylemiyorum. Hepimizin sohbeti bu. Çünkü elinde boncukları gibi dünya nimetleri bulunan oyalayıcı dünya hayatının zevkleri yerine ahireti murad eyleyip Allah'a kavuşmayı arzu eder hale gelir.
Ahiret gününe Allah'a iman olmayan kimse imanı yok derken küfür kastedilmez. Ahirete verdiği kıymetin, ehemmiyetin küçüklüğü anlatılmak istenir. İşte bunun gibi kalbinden geçip yalnız diliyle şehadet getirenler, imanın özünden anlamayan kimselerdir. Buna tasavvuf lisanında taklit denilir. Mahsus duruyorum ki sözümü tefekkür edesiniz. Demek ki Allah'a ulaşma mani olan ilahi yola girmemek, girmemek, buna mani olan iradesizlikten, buna mani olan da sağlam itikat, kuvvetli imanın bulunmayışındandır. Demek ki Allah'a ulaşmaya mani olan Allah yoluna girmemekten olur. Allah yoluna girmemek kuvvetli bir iradesi olmadığından olur. Buna da mani olan hakikaten kabrin içine üç gün yatıp ölümü görmüş de çıkmış bir adam gibi kuvvetli imanın hali bulunmamasından dolayıdır. İmansızlığın sebebi irşad edecek, bu neticeyi hatırlayacak kimselerin bulunmamasındandır. Dört oldu şimdi iş. Gel buraya, şu tarafa gel. Bir de ne yiyebilirsin. Helal. Dörde çıktı madde. İmansızlık, taklidi imanın sebebi kendisini irşad edecek, bu yakin ahiret halini hatırlatacak mürşidi kamillerin bulunmamasındandır. Allah'ı bilen alimler, bunları duymadık, çoğumuz yüzde birimiz zor duydu. Allah'ı bilen alimler, insanlara Allah'a giden yola hidayet ederler. Allah'ı bilen alimler, yine bu da münakaşalı bir, bir konuşmaya çevrilebilir. Yani alim olmuş da Allah'ı bilmez mi suali akla gelir.
Allah'ı bilen alimler insanlara Allah'a giden yola hidayet ederler. Dünyanın inkırazına uğrayacak hakir bir şey olduğunu dünyanın bildirirler. Ah- Ahiretin ehemmiyet devamını anlatırlar. Beş, altı, tam on madde yazmışım. Gel bak, rakamlarla gör. Şimdi altıyı söyledik. Evet. Haksın, halkın ekserisi gafildirler. Şehvetlerine uymuş, şehvet uykularına dalmışlardır. Yedi. Halkın ekserisi gafillerdir, şehvetlerine uymuş, şehvet uykularına dalmışlardır. <laughs> Buna karşılık din alimleri arasında kendilerini uyandıracak kimse yoktur. Şahit ol. Kendiliğinden bu gafletten uyanan, bu sapıklıktan ayıkan kimse olursa da bilse, bilemediği için doğru yolu bulamaz. Sekiz. Ben uyandım. Bu dünyanın yalanına aldanmadım. Ahiretin ebediliğine yakinim var. Ama kendisini uyandıracak, tamir edecek, kendisini irşada götürecek, yoksa nasıl olacak? Allah bir Muhammed hak, gel buraya, gözlüğün varsa su, suyu dökme. Kendiliğinden gafletten uyanan, sapıklıktan ayıkan kimse olursa da bilemediği için doğru yola giremez. Bak, yalancı şahitlik olma, aksakallısın. Alimlerden çoğu doğru yolu sor, alimlerden doğru yolu sormak istese de onları doğru yoldan ayrılmış, nefsani arzularına meyletmiş bulur. Alimlerden soracak, alimler de doğru yoldan ayrılmış, kendi havalarına uymuş bulur. Doğru okudum mu Allah için? Aksakallı hocayı şahit getirdim. İstersen sen de şahit ol.
Ben anladım hocam. Şahidim inşallah.
Bu suretle adamın iradesi zayıflar, yol gösteren olmadığı için hakiki yolu şaşırır. Alimler arzu ve menfaatlerine göre konuşur. İstersen gel şahitliğe devam et. Alimler arzu ve menfaatlerine göre konuşur. Çünkü Allah yoluna giren kimse yoktur.
Aranan bilinmez, delili bulunmaz, heva galip, arayan gafil olursa gayeye varılamayacağı, neticeye ulaştıran yolun boş kalacağı meydandadır. Hocama bakışım, biz yolun neresindeyiz? Birbirimize bakıyoruz. Ben ona bakıyorum hayretle, o da bana bakıyor hayretle. Sen neresindesin? Vallahi başında değiliz. İdrak var, anlayış yok. İman var, haşyet yok. Ölüm hak, kefen hazırlayan yok. Neyse yolumuza gidelim, yol çok uzun. Bana rahmet okuyun. Ispanak pırasadan kurtuldunuz. Sizin arkadaş Celal nerede? Şayet kendiliğinden mütenebbi olur veya başkası tarafından ikaz edilerek ahiretin ziraat ve kazancına kendisinde bir meyil irade uyanırsa, bunun da ilk önce temin ve takdim edilecek bir takım şartları, sarılacağı bir takım istinatgahları, yol kesenleri vardır ki bunlardan kurtulmak lazım gelir. Şu halde ahiretin yolu, şu halde ahiretin yolu bir takım istinatgahları ilk önce takdim ve temin edilecek işleri ve bu yolculuğa devam edecek vazifeleri hakkıyla bilmekle gidilir. Demek tarikat vardır, şeyh vardır, zikir vardır, böyle de gidilmez. İradesine takdim edilmesi lazım gelen şartlara gelince bunlar kendisi hak arasında perdeler vardır. İmam-ı Rabbani Hazretlerinde geçen haftaydı herhalde, insanla Allahu Teala arasında yetmiş bin perde vardır, hicap vardır. Bu tarikatın Nakşibendiye yedi adımdır. Her bir adımda on bin perde geçilir diye arz etmiştik. Hicap neydi hicap? Hicap, hicap malum ola ki hak yolcusunun defi lazım gelen, seyr-i sülüke mani olan her nesneye hicap denir. Demek niyeti doğru, mürşidi var, yola çıkacak ama Allah'la kul arasında yetmiş bin perde vardır. Hicap perde manasında ama şu bizim pen- pencerenin perdesi manasında değil.
Zulmani, nurani perdeler vardır. Zulmani perdeler, Allah'a itaat etmeyen, edilmeyen her günah bir perdedir. Bir yalan söyledin, Allah'la senin aranda zulmetli bir kalınlık meydana getirir. Gıybet ettin, yine bir perde olur. Haram lokma yedin, bir perde olur. Allah muhafaza zina ettin, içki içtin, hakeza, yani bunun gibi. Bunlar zulmani perdedir. Perdenin nuranisi olur mu? Olur. Kim Allah'a ibadet ederken maksadı Allah dışında dünyevi bir şeyse bu da perdedir. Ben ibadet ediyorum, bir şey anlatıyorum, gösteriyorum, menfaat düşündüysem perde olur. Gösteriş yaptıysam perde olur. Ucup kibir yaptıysam perde olur. İnsanları kandırmak için bir nefsani metot yol bulduysam bunların mahiyetinde ibadet vardır ve lakin nuranidir mahiyeti, perde olur. Pencerenin perdesi gibi güneşi dışarıdan içeriye koymaz. Şu halde yalnız günah değildir perde. İbadet ve taatlar, kulun nefsani arzuları, şeytanın iğvaları için kullanılırsa on kişiyi giydirdim, fakir on kişiyi. İki kızı fakirde evlendirdim. Önüme gelene övündüm, bu da nurani perde olur. Çünkü Allah için değil, ben iki fakir kızı evlendirdim, on fakiri giydirdim gibi övünmek, kendini beğenmek, başkalarının metine uğramaya çalışmak, bunlar da ibadet olmakla beraber Allah'la kul arasında perdedir. Hicap dört ana gruba ayrılır. Mal, haram kazanılması, gayrimeşru yollardan kazanılması, zekatının verilmemesi, içinde çeşitli hiyanetler, kötülükler karışmış olan mal, Allah'la kul arasında hicaptır. Makam, Malum dünyadaki çeşitli makamları gözünüzün önüne getirin. Altında nice menfaatler yatar, bu da perdedir. Taklit, namaz kılıyor, kemalatı yok. Oruç tutuyor, gıybetli, yalanlı, şehvetli. Taklit. İsyan, her bir günah hicaptır. Bu hicaplar kalkmadıkça namazı abdesti alınmamış gibi insanı rızayı ilahiye ulaştırmaz. Zübdetil Makamat İmam-ı Nesefi Hazretleri'nin eserinden size arz ettik. Eserleri gösteriyorum ki kullanmak vaktinde kullanabilelim inşallahu Teala. Evet. Mürşid-i Kamil'in durumu yüz yetmiş birinci sayfada nakledildi ki tam bitirmemiştim. Mürşid-i Kamil'i bulan bir kimse bir dere kenarında bir körün yardımcısına tutunduğu gibi onun kemalatına yapışmadıkça nurani yolları kat edemez buyuruyor İmam-ı Gazali Hazretleri yüz yetmiş birinci sayfada. Allah yoluna talip olan zat, mal servet perdesinin gayrimeşru kısmını terk ederek, İslam'da mal haram değildir, mal çokluğu yasak değildir, hukukuna riayet edilerek bütün dünya bir insanın olsa İslam hukukunda helaldir. Maldaki yasaklık İslam hukukuna uymayan gayrimeşru mal içindir. Taklit, taklit tahkike giden yolda bir numunedir. Şu yüzük platindir desem, platin rengine çevirsem kendisi gümüş, bu taklit olur. İbad-, ibadetlerin taklidi tahkike geçmedikçe, niyet rızayı ilahi için Allah için olmadıkça, ihlas Allah için olmadıkça o insanın yaptığı amel taklit perdesinde kalır. İsyan ise Allah yolcusu bir mürşidi kamil bulmadan şu dört ana hicabı kaldırmak zorundadır. İsyan Allah'a giden yolda ahiretin hesabına ulaşacak kimse için terk edilmesi muhakkak kat'i olan bir hukuktur.
Şu halde yüz yetmiş üçüncü sayfada İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki, dört şartı bitirip mal mevkiden uzaklaşan kimse gusül abdesti alır gibi her cihetten temizlenmek suretiyle bir imama ihtiyacı vardır. Bunun gibi müridin de doğru yola ulaşması için uyup ardından gideceği bir şeyh ve üstada ihtiyacı vardır. Doğru mu okudum? Gel şahit. Bunun gibi müridin de doğru yola ulaşması için uyup ardından gideceği bir şeyh ve üstada ihtiyacı vardır. Dinin yolu kapalı, şeytanın yolları pek çoktur. Şeytan kendini hidayete ulaştıracak şeyhi bulamayan kimseyi kendi yollarından birine çeker. Onun için Bayezid Bistami Hazretleri buyurmuş, şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır. Sual ediyor kitap. Demek şeyhi olmayan herkes şeytanına mı uyar? Hayır. Şeyhi olmayana şeytan şeyhlik yapar değildir. Şeytanın yollarının pek çok oluşu, nefsin yaratılış sıfatlarının ona uymaya uygunluğu, uygunluğu, şeytanın ivası, kamil olmayan nefis sahiplerini çabuk kandırıp götürdüğünden, şeytan şeyhsiz adamı kendi yollarından birisini alır çeker demektir. İşte bu şartlardan sonra müridin dayanağı şeyhidir. Irmak kenarında yürüyen bir körün, Allah aşkına gel hoca bunu şuraya getireyim. Ir, ırmak kenarında yürüyen bir körün rehberine sarıldığı gibi mürit de şeyhine sarılmalı, bütün mukadderatını ona teslim etmelidir. Evrat ezkarında hiçbir usta ona muhalefet etmemelidir. Kat'i olarak şöyle bilmelidir ki, kendisi isabet edip doğru yolu bulsa bile, kendi kendine doğru yolu bulsa bile, kendi kendine olan faydası, şeyhi hatada olsa bile, şeyhinin kendisine olan faydasından daha az, şeyhinin ona olan faydası daha çoktur. Doğru okudum Allah için.
Eğer şeyhi olmayan doğru yolda gitmeye isabet etse bile, şeyhi noksan da olsa, kemalatın derecesi düşük olsa, şeyhinin ona verdiği fayda, kendi kendine doğru yolu bulup gidenin menfaatinden daha çoktur. Noksan kamil şeyh dahi olsa daha çoktur.